Ya git Orkun git. Ah.
Herkese merhaba Orkun. Favori serime hoş geldiniz. Acılı ev turu biliyorsunuz, farklı konuklarımız oluyor her videoda ve evlerine
Kimlere gitmiş? Kafalarla Egoist Pati'ye gitmiş.
giriyoruz. Kapıyı açtıklarında acılarımızı, iki farklı acımız var yine. Eminönü acımız ama Eminönü acısında bir güncelleme gelmiş. Son aldığımız acı diğer Eminönü acılarından çok daha acı. Yani beş yüz bin Scoville'di. Bence şu an bir buçuk iki milyon Scoville'e yaklaştı. Çünkü ben de denedim, ölüyordum. Bu kadar acı değildi bu normalde. Bir de altı milyon
Bir dakika, ne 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 ne? Ya şu beş yüz Scoville'de bir anlaşamıyoruz abi. Ben Orkun'un bu e, düşünce yapısını sevmiyorum. Yani gerçekten o beş yüz diye kilitliyor millete, beş milyon altı milyonu çakıyor.
farklı konuklarımız oluyor her videoda ve evlerine giriyoruz. Kapıyı açtıklarında
Sana verdiği daha da acı olmuş abi. Daha acı olamaz abicim. O zaten çok acıydı.
acılarımızı, iki farklı acımız var yine. Eminönü acımız ama Eminönü acısında bir güncelleme gelmiş. Son aldığımız acı diğer Eminönü acılarından çok daha acı. Yani beş yüz bin Scoville'di. Bence şu an bir buçuk iki milyon Scoville'e yaklaştı. Çünkü ben de denedim, ölüyordum. Bu kadar acı değildi bu normalde. Bir de altı milyon Scoville baba acımız var. Amerika'dan gelen özüt, adam öldüren, sokaktaki herkesi ağlatan, bu nasıl bir acıdır dedirten acımız var. Çok güzel konuklarımız olacak videoda. Haydi gidiyoruz. Kemerburgaz'dayız, Göktürk'teyiz. Kafalara geldik. Atakan, Bilal, Fatih üçüne de yedireceğiz. Atakan'ın evindeyiz şu anda. Kapıdan girince üçüne de ben sokuşturacağım. Bilal dedi bana çok verme, acıyla aram iyi değil dedi. Bilal'e gerçekten insaflı davranacağım. Atakan'la Fatih de bir o kadar iddialıymış. Yani hepsini ver, hepsini yerim dediler. Ama bizim acımızı görmediler. <laughs> Valla kim böyle dediyse hastanelik oldu akşam. İnşallah hastanelik olmazlar.
Harbi adres G G bu arada ya.
Hadi <laughs> girdik. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selam.
Nasılsınız efendim?
Selam.
Bak bu verdiği bana verdi işte abi ya.
İyiyim kanka. Açılışları bizde acılı Fatih yapıyor.
Ya yalan mı ya?
Hayır, ben niye yapıyorum?
beş yüz falan değil.
Sen başlatsana.
Yok.
Bu beş yüz bin olan mı?
Bu beş yüz bin, bu azımız.
Bir bakayım.
Ha, beş yüz bin, beş yüz bin.
Ha, bu bir şey değil.
Ha.
Bir şey değil. Yerseniz, devam etmek isterseniz altı milyona da çıkacağız. Bilal çok şey dedi, aman onu yeriz de şöyle yaparız da.
Beni ona kürdana batırsan bana yeter.
Şey söyleyeyim, bunun altı milyon nasıl bunun?
Bu beş yüz bin, bu daha başlangıç acısı.
Fatih.
Ne oldu oğlum?
Bak bak bak. Atakan zaten direkt
Milyon falandır ya bu beş yüz.
Yiyeyim mi ben?
Vallahi beş yüz bin ya, bu Eminönü'ndeki hazır aktarda satılan...
Yemek. Ya oğlum
Nereye ya? Elinde ayranla kapıyı açtı adam zaten.
gittiler bak direkt.
Oğlum bak batırdın o kadar.
Kanka bu sos ama.
Zaten kaşıktan daha fazla oldu.
Nasıl kaçıktan daha fazla olsun ya?
ne kadar sürede geçiyor bunun şeyi?
Ee, on beş dakika falan sürüyor. <laughs> Kankacığım.
Oğlum gerçekten bu ne?
Aa, bu acı değil, başka bir şey bu.
Aa, oğlum bu ne? Aa, aa. Kanka bak ben ben kesin bittim ya. Orkun ben sana dedim ya.
Bu da beş yüz bin. Ama ben sana dedim. Ben sana acı dedim bak, öyle bir şey değil dedim ama kürdan ucu
Ayran içiyor abi adam. Ben malım ya.
çok az verdim. Seninki çok kısa sürecek. Seninki çok kısa sürecek.
Vallahi.
altı milyon da vereceğim sonra size. Bilal dedi kesin yer onlar altı milyon dedi.
Trabzon videosuna verdi. Sen nasıl bir insansın?
Ben abi ben bozuk süt içsem de okey. Ben çok geç içtim yani. Holmes bitirdiği için kalan sütleri. Ben on beş yirmi dakika acısını yaşayıp içmeye başladım.
Abi böyle bir şey yok. Bu acı değil ki, bu başka bir şey ya.
Vallahi acı, herkes bunu yedi şu ana kadar.
Kaç dakika sürüyor bu gerçekten?
on beş falan sürüyor maksimum.
Ama on beş dakika ben iptalim o zaman.
Çok kötüysen şurup verelim, geçiriyor.
Şurup alayım ben.
Kanka bana verebilir misiniz?
Valla ben alayım. Alayım vallahi alayım.
Kanka bu acı değil, bu zehir gibi bir şey.
Kanka bu ne biliyor musun? İsotu güneşte bekletiyorlar, yağını çıkartıyorlar, sonra özüt olarak
Bunun fazlası da var.
Kanka hayır, kimyasal gibi bir şey.
kavanozluyorlar.
Bu arada bunu içtiğin an harbiden bir on saniye falan tertemiz. Yani boğazından geçiyor süt ayran. Hiçbir acı hissetmiyorsun. Sonra tekrar geliyor.
Vallahi Eminönü'nde aktardan aldık biz bunu, kimyasal değil ya.
Ben iyi değilim şu an.
Ben vallahi iyi ki kürdancıyla aldım. Şu an çok kötüyüm. Onlar gibi kaşıkla yesem ben ben iptalim.
Kanka ben şurup, şurubunu alabilir miyim?
on gün sonra düğünüm var. <laughs> Ölmem değil mi?
Oğlum ben bunun aynısını düğünümden bir gün önce yedim, hiçbir şey olmadı.
Çenem aşağı doğru uyuşmaya başladı. Normal mi?
O normal normal, çene dudak böyle bir uyuşuyor, her yerin ellerin uyuşuyor, kafanın arkası uyuşuyor, biraz böyle bir güzel oluyorsun ya, bir Leyla oluyorsun yani.
Geldiğinden beri ayranı içiyorum içiyorum hiç etki... Konuşamadım lan. Oo, dilim tutuldu.
Kötü misafir karşıladılar.
Atakan Özür.
Onun üzerinden bir
Çıkışında problem oldu mu? Oldu. Olmaz dedi. Ben o gün altı defa tuvalete gittim. Hiçbir şey yapamadım. Ee, bir ara bir kusma geldi. Çok sonra ama bunlar. Hemen arkasından değil. Ne... Gece zaten spazm geçirdik hepimiz yani. Hepimiz tuvaletteydik. Götün yanıyor yani bak harbiden. Gecesi ölüm. Ben o gece uyuyamadım. Ee, ve de aşırı derecede mide rahatsızlığı çektim yani. Hani uyutmadı.
veriyorum misafir karşılamak.
Atakan Özür.
İyileşmem lazım ben. Vallahi billahi bak. Çok samimi söylüyorum ya.
Vallahi mi ya?
Yemin ederim ben.
Tamam bir tane daha verelim. Tamam size altı milyon vermem ben.
Evimin mutfağı. İşte dolapları falan. Evimizin mutfağı burası.
Sen yalnız ocağı hiç kullanmışa benzemiyorsun eve taşındığından beri.
Arada bir. Arada bir. Bu arada hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Darısı başınıza efendim, sizin de, sizin de.
Tebrik ederim inşallah kardeşim.
Bu adamın başına oldu zaten bunu bu da.
Biz aynı gün evlenmişiz
Evet biz aynı gün
Aynı gün
bu arada.
evlendik.
Evet.
evlendiniz.
Çok komik değil mi abi?
Aynı gün evlen.
Ben acı da gerçekten çok iddialı bir adamım.
Hayırlı olsun bu arada. Evlendim hepsi ya.
Bunu gerçekten kimse yiyemez kanka. Bu çok kötü bir şey. Ben bunu biber halinde getireceğim.
Bir şey.
Carolina Reaper var ya. O şekilde getireceğim, onu yiyeceğiz zannettim.
Evet. O daha da kötü olurdu onu getirsem, evet.
Öyle mi?
Orkun evlendi ya.
O, on, onda kesin ölürdük.
Sen burası da oturma odan.
Karton piyerlerin bence olmamış. Bak yeni evlerde karton piyer olmamalı biliyor musun?
Şuralar.
Bak süpürgelik de var. Bak süpürgelik de artık bu süpürgelik olayı eski. Bunları çıkarttırabilirsiniz, aklınızda olsun yani. Bunlar biraz böyle old school evler.
O zaman Orkun'dan bana bir ev hediyesi, süpürgeliklerimi ve e, şuraların ismi karton yerlerimi
Süpür... Çıkartacağım. Karton piyerlerini.
Orada fındığı.
çıkarttıracak Orkun.
<laughs> Aa!
Hop zehirlendi.
Ne oldu?
Biz dedik ki çok acı olursa fındığa zehir koyduk.
Bir şey söyleyeceğim. on iki milyon gerçek on iki milyon mu?
on iki milyon acı değil, altı milyon daha acı.
Darısı sana da abi. Eyvallah arkadaşlar.
Bizdeki altı milyon çok iyi.
Sağ olun.
Sen yiyeceksin. O kürdanla onu yiyeceksin. Beni rezil etme.
Yersiniz. Hocam kaç metrekare evimiz?
E, şu tarafta bir küçük bir balkonumuz mevcut.
Güzel bir terasın var.
Evimiz yüz seksen altı metrekare.
Tatlış. Ali Biçimlerle yaptığımız videoda ard arda hepsini çay kaşığıyla, altı milyonu da çay kaşığıyla on farklı seviye yedik.
Bu arada ölüyorlardı lan o videoda harbiden.
on iki milyona kadar.
Sonra ne yaptınız?
Hastanedeydik akşam. Sindirirken doğum sancısı gibi bence. Yani ben işte kapıları tekmeliyordum, camları yumrukluyordum, ölüyorum diye bağlıyordum, bağırıyordum falan.
Sen ne diyorsun kanka ya? Bu, bu şimdi mi söyledin bu ya? Sen Bilal de denesin o zaman.
Şey olmuştu böyle tırnağımın içinde kalmış üç gün önce falan böyle. Gözümü kaşımıştım akşam. üç saat gözüm yandı böyle, göremedim falan bir süre.
Kanka ben daha kendime gelemedim. Şu anda bunu hızlı bir şekilde karar vermeseydik keşke.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Tamam gel.
Ee, ben videodan düşmek istemiyorum. O yüzden kürdan ucuna değdirmem istiyorum.
Tamam.
Acıyım ben diyor, acıyım.
Yok.
Yanıyorum diyor.
Yok. Korkuttun beni.
Acıyım ben.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Kokusunda bir şey yok.
Bu da isot yağı galiba.
Bu gerçekten Amerika'dan gelen dünyanın en acı biberinin özütünün çıkartılmış versiyonu.
Çınar hoş geldin.
Bu ham hali yani.
Amerika'daki Urfalılar Derneği'nden geldi herhalde.
Durdu.
Ben abi Bilal tatmazsa ben tatmam.
Evet aynı fikirdeyim Burak.
Şimdi şu kadarcık. Normalde biraz daha fazla koyuyoruz ama az verelim.
Kanka ifadesiz.
Fatih gel. Gel babuşum sen de bu kalanı. Yani ikisi toplam bir tane falan yediler ama evi gezdirin bize. Böyle bir üç beş dakikaya tam kafası gelecek bunun ama çok minimal yediğiniz için çok uzun sürmeyecek.
Şu an dilimin ucuna değdirdim ya, şey diyor.
Geliyor geliyor.
Kaç abi kaç?
Uyuşturuyorum diyor, başladım diyor.
Şurada çok ciddi bir ağrı var benim.
Burası. Sende reflü var mı?
Var.
Niye söylemiyorsun oğlum o zaman?
Söyledim. Bilal biliyor.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bilal'in bana tek verdiği bilgi Fatih ile Atakan hepsini ağzına döker.
Ben pul biber dedim, harici demedim.
Burası nedir? Misafir odası mıdır?
Burası misafir odası. Burayı genelde ben kullanmıyorum. Aynı zamanda yatak odası.
Yutkunuyorum ya ben.
Şu...
Siz burada kalıyor musunuz geldiğinizde?
Ben Atakan'da kaldığımda ben salonda yattım bir iki defa.
Hmm. Niye burada yatmadın?
Televizyon izlerken uyumayı seviyorum.
Ha.
Evet, burası böyle. Burada bir tuvalet
Bu tuvalet mi?
E, banyosu var.
banyosu.
Bu bina yeni mi yapmışlar, evin içi mi yeni?
Yo yo eski evin içi.
Binada bir evin içi.
Ha, bina eski, evin içi yeni.
Bu arada size üç tane yollamıştık kaç ay önce. Enes Batur Ayaz burada.
Evet, yeni çıktı şarkı.
Kulaklar. Kulak animasyonu.
Dinlersiniz.
Orkun muhtemelen burayı kesecek.
Bu resimler kimin?
Çok kötü.
Bu resimler kız arkadaşım onun kendi çizdiği resimler. Dikkatini çektiyse aşağıda da vardı.
Aha.
Bu da espor takımımızın logosu.
Evet, logo. Ben
Ha, nasıl gidiyor spor takımı?
Çok güzel.
Bunu bilirsin. Bu sende de vardı.
Evet. Sen nasılsın?
Bu arada harbiden çok güzel gidiyor takımları.
Ben iptalim. Midemi
İyi mi onların takım?
Bayağı iyi.
şimdi alev yakıyorlar. Alevin hepsi ağzıma geliyor.
O kutunun tamamını ben diklersem bana ne verirsin mesela?
Sana hiçbir şey vermem. Sen yüzde yüz ölürsün çünkü. Ölme ihtimali yüzde yüz.
Ölürsün lan.
Yani biz normalde...
Geride kalanlarıma ne verirsin? Senin Bodrum'daki evlerden bir tanesi.
<laughs> Ne var lan, bir Bodrum hayatımda bir kere gitmedim. Bodrum'da evim
E chat'e işte yazıyor.
Yani Supermassive gibi olamazlar. Adamların e-spor kariyeri onlarca yıllarca. Bunlar yeni başladı. Öyle düşünün arkadaşlar.
Bilmiyorum ben hiç takip etmiyorum e-sporu da.
E-spor takımı yapmak da kolay bir şey değil.
Var.
Ya tamam Çeşme olsun.
Çeşme'deki anneannemlerin yazlığının bir odasını vereyim istiyorsan.
Yazdım.
Ben o zaman onu içmem mesela.
<laughs> on kağıt vereyim. yirmi vereyim.
Orkun'la iddiaya girilmez, bunu anladım. Bizim altın kelebeklerimiz bize üç tane verdi. üç kişi olduğumuz için.
Bu ne olmuş buna?
Limone spor ne?
Burada bu kırıldı ya. İlk gün nazar dedi. Kimin nazarı dedi o gün ödül aldığımızda televizyonda.
Aa. Ya.
Evet.
Ki az ver.
Burayı biz...
Uyuşma var.
Bir şey var.
Orası da senin odan mı?
Burası benim yatak.
Bence acı
Elde. Otellerden.
Bile sanatını anlatan.
garip ya.
Allah
Ben mi çok dirençsizim acaba? Anlamadım ya.
belamızı versin bizim.
Ben bunu burada vermek
Geç. Geç hadi geç.
S K.
Yani.
Videoda çok büyük buluyorum gerçekten. Ben çok kötü, basit bekledim yani.
Ka kaktüse oturma var.
Ben acı yemeği tercih ederim. Kaktüse oturacağım.
Gerçekten.
Çıkıyor mu popoda?
Abi çıkıyor.
Kaktüs.
O bundan daha basit, öyle söyleyeyim.
Kusturan şurup var bizde mesela.
Niye abi o ne? Niye?
Ceza abi.
Ceza, kusturan şurup.
Ceza kanka.
Ben gidiyorum, bunlar beni kusturmadan ben gidiyorum.
Abi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Kendine iyi bak.
Tuzla'ya geldik. Tuzla'da Egoist Pati'nin evinin önündeyiz.
Heh.
Burak ve arkadaşlarının birazdan ağzına s**acağız komple.
Bakalım bizim mülayim ne yapıyor?
Eminönü'müzle, altı milyonumuzla tokatlayacağız bunları. <laughs> İçeri girmeden önce abone oluyorsunuz. Abone olmayanları bulup acı yediriyoruz. Bu da yeni hizmetimiz. Acı yiyenlerin de sonu çok iyi olmuyor. Çıkışı çok kötü zaten. Mide ağrısı da çok kötü.
Oğlum zaten adamın adresi belli zaten yani.
Akşam mutlaka hastanelik oluyorsun. Biz işte hastanelik olmasınlar diye hep yanımızda şurupla gezip şurup veriyoruz. Hadi girdik, çok konuştuk. Gel. Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Ellerim boş.
Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe sokulmuş bir deniz gibi.
Ya. Sen çok mutlusun diye böylesin.
Oğlum en sevdiğim seri lan bu.
Sıçtı sıçtı.
<laughs> Herkesi öldürüyorum, çok keyifli oluyor. Bir de en çok hoşuma giden de şey böyle, ben bunları yiyorum, insanlar acı değil acı değil diyor. diyor. Sonra?
Acı değil bu arada arkadaşlar.
Ha,
Aga seviye açana kadar izlemiyorum yayınını. Hadi Allah'a emanet civcivim, görüşürüz kardeşim.
bak acı değil dedi. Geçen Cantu ile bana video atmışlar. Acı değil ya, ben onu yerim, şöyle yerim, böyle yerim diye. Gel kardeş ya, hemen hastanelik ederim seni.
Az ver az.
E bu kadar işte ya, herkes aynı veriyorsun. Ha, bitti. İster misin?
Herkese aynı veriyorsun.
<laughs>
Eminim eminim.
Aa çok tatsız.
Çok tatsız.
Aa.
Nasılsın? Vişne suyu yok, vişne suyu.
Aldım elimde sadece.
Tamam, elin elinde elinde dursun.
Psikolojik olarak.
Hadi gezdir bizi.
Hoş geldiniz öncelikle.
<laughs> Ev, evin çok güzel bu arada.
Bu...
Gerçekten ben çok beğendim.
<laughs> Allah razı olsun.
Benim, benim gibi oldu bak.
Nereden başlamak istersin evi gezdirmeye bize? Yok hayır hayır. Kana kırmızı rengini veriyor oğlum o acıyla.
Var var.
İçmeyin hemen içmeyin.
Var.
Bir on beş dakika direnin ya.
Vişne suyunun acıya iyi geldiğini iddia eden bir adam ya.
Ah, güzel iş. Aa, değil.
<laughs>
Burada benim bozuk paralarım var.
Şaka mı? <laughs> Niye ne? Araba mı alacağım bunlarla? Bunlar gerçekten bozuk para mı lan?
Oha.
Araba aldım bunlarla. Tofaş aldım. Burada iki yüz kiloluk bozuk para var. Ananı avradını.
Bir de bir şey olmuş bak, bizim yeni Eminönü acısına bir güncelleme gelmiş. Ben de en son yediğimde öldüm.
Ben de mi demiyorsun?
Hayır hayır yok, senden önce de denedik. Ben de yedim güncellenmiş halini. Biraz bekleyince acısı gidiyor herhalde. Biz şimdi yeni almıştık.
Nasılsın?
Gel gel. Ev bak böyle. Burası bir atam karşılıyor bize, halı falan.
Burası çok güzel.
Işık, bir sürü ışık var burada, bir şey var.
Evet, güzel ledlerim var. Gel bir el şey Street Fighter oynasaydık.
İyiyim iyiyim. Tamam.
Gel gel.
Oğlum bu ne? Bu çok kötüymüş.
Oğlum dedim ben ama niye kimse inanmıyor ki?
Aa! Ya Street Fighter öyle işte. Basıyorsun vuruyor, gel gel ben eve gezeyim.
Ay oğlum aduket atacaktı, neyse gel.
Koltuk kaydırak. Oh çok kötü.
Ev gerçekten çok güzel var. Çok güzel yapmışlar.
Bir tane daha alıp geliyorum, dur be.
Nereye gitti o ya?
İşte suyu almaya.
Ah.
Ne oldu ya?
Kendime geleceğim bir dakika.
Gelemezsin, dur daha kendine gelme, bir tane daha vereceğiz çünkü altı milyona geçeceğiz şimdi. Ne oldu ya? Hani altı milyonu şöyle yerdim, Eminönü'nü kafama dökerdim, ne oldu ya?
İçmez.
Gel. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok özür dilerim. İyi ağırlayamadım. Burası hem yaşam alanı hem ofis hem de çalışma alanı.
Tırmanış duvarım var, kaydırağım var. Eh.
Düşme dikkat et.
Bir şey diyeceğim, kaç kere kullandınız bunu? İki falan, değil mi? Sağlam mı peki bu?
Sağlam sağlam.
Senin kadar yükseğe çıkan olmadı.
E bir şey diyeceğim, şu an benim tabii hiçbir emniyetim yok.
<laughs> Bayağı Orkun çıktı dümdüz bunu.
Çok mantıksız bir hareket bu, ben iniyorum. <laughs> Karton Piyer mi bu?
Bu masa dünyada ilk bir teknoloji. üç yüz altmış derece dönebiliyor.
Adam hiç düşünmeden çıktı ya.
Masa nasıl dönüyor üç yüz altmış derece?
Alttaki platform dönüyor. Böylelikle arka planım hep değişebiliyor. Canlı yayınlar için vesaire.
Aa, bunu itekleyerek mi döndürüyorsun bunu?
Hı hı.
Lan bizde niye böyle şeyler yok oğlum? Bizim ofiste de böyle şeyler yok. Niye bir dizi bir tane monitör var?
Olma ya.
Çok güzel bu arada setup kısmı ya.
Şöyle işte birinden chat'e bakıyorum, birinden Discord'a, birinden yayın şeyine falan.
Bayağı iyi yani.
Diğerlerinden de oyun oynuyorum.
E bunu zaten o, o, Oğuzhan Mimar yapmadı mı bizim şeyleri yapan ya?
Sen iyisin bence, verebilirim al.
On, hatta ben buraya taşındığımda konuştuk. Sonra benim ev problemleri çıkınca...
Ya git Orkun git. Ah!
Derecesi ne bunun?
Bu başlangıç beş yüz bin bu. Acılara niye herhalde sen Burak sana bu kadar güvendiğine göre? Hayatın kararacak şimdi.
Kulaklarımı hissetmiyorum.
Ya acı ama o kadar bir şey yok şu an.
Nasıl yok ya?
Korona oldu mu sen?
Yok.
Bazı işte yüzde bir oluyor ya korona olanlarda böyle tat ve kokuda şey...
Oğlum böyle nasıl durabiliyorsun? Adama bak, bana bak. Ben ağzımı hissetmiyorum.
Yok daha duramayacak ama dur gidecek o.
Yavaştan bir şeyler oluyor.
O, o gider, yerde buluruz birazdan şimdi.
Gel bahçeye gezelim.
Ha sıçtı.
Gel bahçeye çıkıyoruz.
Biz bu evde normalde dört kişi yaşıyoruz. Çağatay, editörümüz ve Kızıl'la ben.
Bir şey diyeceğim, ilk defa basket oynuyor gibiler evde.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
<laughs>
Şimdi acı yiyecekler şöyle bir tek sıraya gelsin. Be başa geç, başa geç.
Oğlum mahvolmuş mu, ne yapacağız buna?
Bu falan yaramıyor.
<laughs> Kardeşim Eightborn'a çok kaptırmışsın bak sen. Eightborn'a çok kaptırmışsın.
Havuza atla, havuza. Havuza atla. <laughs>
Bir şey su ver bak.
Yaramıyor, yaramıyor.
Kardeşim havuz çöl.
Ulan çok verdin.
Gel hocam. Tamam.
Biz bu akşam bittik ya.
Abi arkadaki rakı içiyordu galiba.
Buna toplu katliam deniyor bence. beş yüz bin bu daha bir şey değil ya.
Oo.
Yiyebilenlere altı milyonu vereceğim. Var mı isteyen?
Beyler geçiyor, geçiyor. Bu arada iyi dayandınız ha.
Boğazı yakıyor.
Hadi gel evi gezelim. Biz pazarlar klasik mangalımız burada, video çekimlerimiz burada.
Abi sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Nereden spawn oldu Mehmet abi abi? <laughs> Aynı sitede oturuyorlar ya.
Burada işte basket ve futbollar da burada oynuyoruz. Biz de şöyle bir sistem yaptık.
Niye?
Çünkü kafaya dikkat edin. Burası bir stüdyo aslında bizim için. Hem çekimleri yapıyoruz hem de burada işte müzik vesaire de yapıyoruz. Ambiyansı bozmaması için de böyle bir çok değerli müzisyenlerin resimleri kullanıyoruz.
Oha çok iyiymiş. Bu çizim mi?
Çizim ama sonradan eklendi tabii ki üstüne. Bateri denesene. Biliyor musun çalmayı?
Çalıyordum. Ah bayağı da çaldım. İki yıl, iki yıl oldu çalmayalı. Hiç elime almadım.
Oluyor oluyor ama.
Bir dışarı bakalım mı? Bir, bir ufak bir gör.
Oğlum ölmüş çocuk.
Bende yiyecek ağız da yoktu, çıkaracak yok.
Abi sakın. Abi sakın.
Oğlum sen niye bu kadar kötü oldun?
Bu benim gibi işte bak. Demek ki herkeste farklı reaksiyon abi. Ben acıya sıfır dayanıklıyım demek ki. Zaten acı yiyen bir insan değilim. Pert ben de aynen böyleydim ki içmesine rağmen.
Ağlamayan yok herhalde.
Oğlum en dayanıklı ben mi çıktım lan?
Kulağım kasılıyor abi.
Doğru doğru. Bende de öyle.
Oğlum bu da bildiğin bizim lokal acı ya. Bildiğin bizim isot bu ya. Devam hadi gezdir bizi.
Ya hemen alt katı bitirelim.
Bir yandan herkesin yanıyor olması çok komik. Bir yandan da bayağı kötü hissettim oğlum kendimi ya. Patates oldu herkes yine.
Abi burası bizim şey böyle toplantıları yaptığımız yer.
Ne dedi Holmes, görmedim.
PlayStation falan oynuyoruz burada işte yayınlarda kamerayı ters çeviriyoruz.
Sümeyra'cığım hoş geldin.
Ama işte genelde toplantıları ağır, misafirleri falan da burada ağırlıyoruz.
Ya da buradaydın yeni görüyorum.
Burada benle Diego'nun bir köşesi var. Bana yapılan koltuğun aynısının küçüğünü Diego'ya da yaptırdım.
Bu ne yapıyorsunuz? Bunlar niye evde bu kadar kişi? Oğlum ev büyük. Ekip yani. İş güç yapıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Doğal olarak toplanıyorlar.
Diego
Şey dedi ya, dört kişi kalıyoruz
Çıkıyor mu
gel gel gel.
Ha?
normalde dedi. D- e, ilk başta şey dedi, dört kişi kalıyoruz normalde dedi.
Ne? Tam dört kişi yaşıyorlardır. Geliyordur millet. Biz, bizimkiler gibi bizde de oluyor. <clears throat> Ev güzel. Bu kısmını çok güzel yaptılar. Ama hep kafamda deli sorular var. Buradaki mesela ev sahibiyle problem yaşasa hani eminim, hatta bunu konuşmuştuk. Egoist Pati şey demişti. Bunların hepsi sökülüp götürülebiliyor abi demişti de. Yani ah.
koltuğuna?
Gel babacığım gel.
Git çık koltuğuna.
Gel çık yerine gel. Gel yerine gel.
Çık koltuğuna.
Gel gel.
Çık hadi koltuğuna.
Şş. Ya utanma utanma gel.
Diego.
Tam buraya gel. Şu an gıcıklık yapıyor.
<laughs>
Ben figür manyağıyım bu arada. Şurada da zaten görüyorsun. Her yerde figürüm var.
Ah.
Sen de buraya taşınsana. Ya işte.
P U B G tavası.
Döküm tava. Ben bunu et yaptım. Çok güzel oluyor.
Vallahi mi?
<laughs> Vallahi çok güzel. Üstünde P U B G şeyi vardı. Senden de isteyeceğim. Burada benim YouTuber arkadaşlarımdan, yayıncı arkadaşlarımdan hediyeler var. Böyle bir ana köşesi yaptım
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani böyle bir evi tabii bana ne karışamam da kendi evim olmadığımı bu kadar masraf yapmam herhalde.
buraya. İşte mesela Anlos'tan geldi, Evrim'den geldi, Delimine'den geldi, Diren'den geldi, Alp'ten geldi. Gel daha hızlı gezmemiz lazım Orkun. Daha biraz, biraz daha kapışırız.
altı milyon vereyim mi?
Ya Alp gerek yok ya. Ne gerek var?
Peki bir şey diyeceğim. Kaydırağı kaç kere kullandınız?
Çok.
O çok
Niye?
Bir kere her YouTuber kayıyor zaten.
kullanıyorlar onu.
İşlevi olarak kullanıyor musunuz?
Herkesin götü yere çarpıyor
Her
Tabii tabii.
onu.
inişte alt kata.
Eğlenceli çünkü ya.
E ben şimdi insem alta, alta gideceğim.
Adı da öyle bir şey zaten galiba.
O zaman ben aşağı geçeyim, aşağıdan da ben story
Götçen Kıran mı öyle bir şeydi.
Göt kıran.
hatıramı
Ha?
Göt Kıran. Adı da öyle bir şey.
Göt kıran galiba.
Göt Kıran mı?
Adı göt kıran olabilir çünkü çakılıyor millet yere.
Sürekli storiesine bakıyorum ben. <laughs>
Sonradan satın aldıklarını söyleyenler bilmiyorum canım. Almışsa ne güzel işte. Bu masraf boşa da gitmez.
Bütün ev patates şu an. En son Cantuğ'ların eve
Taşınma reis, biz seni mavi yeşil karışık ışıklarla seviyoruz. Ulan beni sevmen evi, oturduğum eve göre mi? Vay be.
gittiğimde on kişiyi patates ettiğim için bütün gece kulağım çınlamıştı. Çok güzel küfürler yemiştim. Bu akşam yine aynı şey olacak bence. Ben buradan çıktığım an aha, annem arayacak beni.
Ben hazırım.
Oğlum kulağım çınlıyor. Geliyorum.
Göt Kıran'ın bu haftaki konuğu Orkun Işıtmak geliyor.
Göt kıranmış da bizimkini kırmadı. İlk benim mi götümü kırmadı?
Burası bizim çatı, az önce
Ne oldu?
Uzun süredir böcekten korkmuyordum. Bacağımın içinde parmak boyunda böcek. Ne böceği lan bu? Oh.
Abi ayağıyla gelmiş, bir inceleyelim.
boğulanın odası. Burada da yine bir yayın odası aslında bizim.
Bir bunda korktum. Bir de bundan bir buçuk sene önce şu dummy'yi döverken kullandığım dövüş eldivenleri var ya, onun içinden Madagaskar kaçmış. Onu gördüğümde altıma sıçmıştım.
Ay.
Bu kadar aman böceği böyle. Gayet boşluğuma gelmişti. Böyle elime tam takacağım <laughs> diye bir atladı elime. Bir de tıslıyor ya onlar. Şöyle bir üç saniyelik <laughs> olup tövbe tövbe lan sen karınca çiftliğimsin oğlum deyip alıp elimle yerine koydum.
Kaç oda hocam burası?
Burası bir, iki, üç, dört artı bir.
Refleks o.
Burada da işte yine işte editler vesaire yapılıyor.
Hı.
Şimdi benim hatunun odası var. Burada yayın odası var. Hadi sen göster odanı, koş.
Yayın tarafım, vlog tarafım, makyaj tarafım.
Bak nasıl nasıl düzgün kullanmış değil mi odayı bak.
<laughs> Çok iyi. Evet evet. Bak bak düzene bak.
Mükemmel bölmüş.
Arka plan önemli değil. Arka planı arka plan yapan ELRAENN duruşu abi.
Bak buradaki.
Bir de yukarımız var.
<laughs>
Orası zaten yatak odasıyla teras.
E altı milyon vereyim mi?
Sen niye bu kadar istiyorsun altı milyonu ya?
Hayır ben soruyorum ya, benim göre görevim sormak yani. İsteyen olursa veriyorum.
Bence denemeyeyim ya. Arkadaşlar siz de bana kamera arkasından böyle yapıyorlar.
Vallahi Cantular bile denedi bak. Cantular bile on kişi altı milyonu bile yediler yani.
Sen yersen beraber yiyeceksek yerim.
Abi ben hayatta yemem bir de.
Aa ben de hayatta yemem o zaman.
Ben, ben elli kere yedim, tövbeliyim artık, yemem bir daha. Peki bir dakika, evin kirası ne kadar?
on iki bin beş yüz.
Güzel bence hocam, böyle devasa bir kompleks için.
Oğlum buna harbi güncelleme bir şey mi yaptınız değil mi bu?
Abi
Hiç umursamadım amına koyayım on iki bin beş yüz.
biz güncellemedik. Biz yenisini aldık. Adam
Yani şu an bu arada size bir söyleyeyim, böyle bir ev için hiç oha moha demeyin. on iki bin beş yüz çok iyi böyle bir müstakil eve. Manyak mısınız oğlum? Sen şu an pandemiden dolayı normal iki artı bir, üç artı bir evler biraz güzel semtlerde kaç para oldu bir duysanız.
Ya bak ben şey Fikirtepe'de bu yeni yapıldığı evler biliyorsundur.
Hmm.
bir artı sıfır ne kadar biliyor musun? Bak bir artı sıfır.
Ne kadar? iki bin.
üç bin beş yüz lira.
Olur normal.
üç bin beş yüz lira.
Ben hep söylüyorum bir artı sıfıra çıktığımda bin iki yüz elli liraydı.
O da yok yani.
Bundan üç sene önce. Şu an ev iki küsür. iki küsüre veriyorlar ki hani En ucuz olması gereken evlerden biri. Çok pahalandı ya. Aşırı pahalı her yer.
Güncellemiş. Lütfen kimse ölmemiş olsun.
Beyler ne durumdayız?
Nasılsınız?
Konuşamıyorum.
O kadar mı?
Çok kötü.
Sen niye?
Bak şuradaki vişne suyu ölüleri, cesetleri. Oğlum vişne suyu iyi gelmiyor.
Ben özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Buradan bu videoyu yakışıyor mu?
Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Yemin, yemin ediyorum.
En, en çok tatmin eden şey beni acılarımızın acı çıkması.
Artistik yaptım, ben özür dilerim.
Tamam, burası dört yüz metrekare falan vardır. üç yüz elli dört yüz vardır. üç katlı ev olsa bahçeli, havuzlu, müstakil ev. Dev gibi ev yani. Hani buraya normalde dört kişi yaşasan böl dörde öyle hesapla mesela. Yani öyle yapmak zorunda değilsin de ucuz geliyor ama şu an günümüzde bu evi tutmaya çalışsan yani Egoist Pati çıksa buradan tekrar kiraya verilse ben sana söyleyeyim yirmi beş bin liradan aşağı değildir.
Oradan izlemekle olmuyor.
Kardeşim böyle işte izleyip atıp tutmalarla olmuyor. Bizim acılarımız acı. Söylüyorum, kimse inanmıyor. Görüşürüz.
Hadi git. Git artık ya.
Gidiyoruz.
Git ya.
Evet, acılı ev turumuzun da burada sonuna geldik. Konuklarımızın her zamanki gibi
Yine hiçbiri benim ağzıma sıçtığı gibi sıçmamış. Ne yazık ki.
Abi ben